Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben Nuran Işık, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok merak ettiğiniz ve kendinize çok kolaylıkla uygulayabileceğiniz, çocuklarınıza, sevdiklerinizle uygulatırabileceğiniz bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Çünkü Allah tarafından bize bahşedilen, bizim enerji alanımızı diğer alanlardan koruyan, enerjimizin tükenmesini engelleyen önemli çalışmalardan bir tanesi. Çünkü Yaradan bize özellikle anne karnından ayrıldığımız andan itibaren bütünlüğümüzü sağlamak. Ama ne bütünlüğü? Ruhsal, zihinsel, duygusal ve fiziksel enerji bedenlerinin bütünlüğü ve bütün enerji yapımızın, özellikle de arkadaşlar çakralar enerjisinin dengede kalabilmesi için yapabileceğiniz en güzel çalışmalardan bir tanesi, hayal ederek bunları başarabilirsiniz sevgili dostlar. Nedir? Böyle sakin bir ortamda biraz daha rahatladığınız, kendinize iç yolculuk yapabileceğiniz, işte meditasyon ya da rabıta yapabileceğiniz bir ana odaklanın. Hangisini yogada yapabilirsiniz, hangisini istiyorsanız, hangisi size çok iyi geliyorsa böyle sakin bir ortamda gözlerinizi kapatarak ellerinizi hem hayalen hem de gerçekten fiziksel anlamda ellerinizi gökyüzünüze açarak, ki çok önemli çünkü el letaifindeki enerjileri de aktif etmemiz gerekiyor aynı zamanda. Parmak uçlarınızdaki enerji akışlarına odaklanarak, bakın şu an bile bunu uygularken bu enerjiye odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Parmaklarınızın ucundan yavaş yavaş bir enerjinin gökyüzüne doğru inip çıktığını hayal edin ki gerçekten de öyledir. Neyi görmek isterseniz o anı odaklanır ve yaşarsınız arkadaşlar. Gözlerinizi kapatın, ellerinizi özellikle şöyle parmaklarınızın ucunu yukarıya doğru açarak etrafınızda hemen bütün aşağıdan ve yukarıdan bütün etrafınızda 5 metrelik, 6 metrelik bir alanın oluştuğunu hayal edin. Hayal edin. Bütün alanın nur enerjisiyle dolduğunu. Kendinizi şimdi hayal edin. Tam ortasındasınız. Elleriniz havada.
Ve bir fanus düşünün arkadaşlar. Koskoca bir fanusun içindesiniz. Ve fanusun üst kısmını mor mor bir enerjiyle, böyle flu, güzel bir mor enerjiyle kapandığını hayal edin. Ve bu fanusun dışı da aynalarla döşenmiş olsun ki size de yansıyan nazar enerjisi size uğramadan yansıma yapsın ve kırılsın. Hemen hayal edin. Gözlerinizi kapatın. Mor ışık tam tepenizde ve fanusu kapatıyor. İçeride ise beyaz bir enerji, auranızda biriken bütün siyah noktaları, bütün enerji alanını temizlediğini, arındığını hayal edin. Hayal et ve yaşa. Neye uyumlanırsan, neyi görmek istersen, ne ile berabersen o an seninledir. Aslında siyah ya da beyaz diye bir şey yoktur. Siyahı görmek istersen siyahı algılar, beyazı görmek istersen beyazı algılarsın. Hayat dualiteden ibaret. Önemli olan sen hangi alandasın? İşte bu çalışmalarla alanınızı belirleyebilirsiniz yavaş yavaş arkadaşlar. Güzel bir ortamda bunu deneyimleyin ve çocuklarınıza, özellikle okulda problem yaşayan çocuklarınız, değil mi? Davranış problemleri, kendini ifade etme problemleri, anne babayla alakalı iletişim problemleri yaşayan çocuklarınızda bunu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Size çok iyi gelecektir, emin olun ve bunlarla beraber böyle bir seri başlatacağım size inşallah ve bu kanalda yayınlayacağım arkadaşlar. Peki, merak ettiğiniz çalışmalar varsa ve uygulanmasını istediğiniz şeyler varsa yorumlara bırakın, takip etmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.